Hepinize merhaba arkadaşlar. megathehall kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte C S G O oynuyoruz. Dead Dust iki ölüm maçı. Counter'ı seçtik. Her zamanki silahımızı alıyoruz. Ve tüfeğimizi alıyoruz. Evet, bir tane adam aldık. O server çok kasıyor arkadaşlar. Ya bizim internetimiz kötü ya da serverda bir bağlantı sıkıntısı var ama bakalım nasıl olacak. Bu şekilde oynayalım mı? altı dakika altmış, altı dakika kırk altı saniye var. Çok yürüyemiyoruz bile. O kadar bir lag var. Evet, birini, birini öldürdüm ama çok fazla lag var. üç kişi aldım. Evet, bir tane Cybermarks bizi aldı. Bu serverda oynanmaz. Bunu ben hemen çıkmam lazım. Bir sonraki bölüm botu öldürdük. Bir sonraki bölüm eğer açarsam yine C S G O, ee, yine böyle bir bölümse, yani laglı bir serversa oynamam. Burada aslında iyi puan çıkarabilirmişim ama gördüğünüz gibi çok lag var. Hiç sevmediğim bir şey. X'e basıp sağlık aşısını kullanalım. Kendi adamımıza sıkamayalım. Şu an üçüncüyüz. yetmiş beş puanla ve beş dakika falan var. beş dakika otuz sekiz saniye. Evet, bizim adamımız burada. Server gerçekten güzel değil. Bu videoyu, aha, bir tane terörist oradan ateş ediyordu. Bu videoyu yayınlayıp yayınlamamayı düşünebilirim ama yayınlayacağım sanırım. Çünkü e, kanalda içerik olmuyor uzun süredir. İçerik olsun. Bakın şimdi kafadan. Tak tak. Ya şu adamın yüzünden ikinci şeyi alamadık. doksan üç puanla üçüncüyüz. Server'ın ortalarında girdik. Maçın ortalarında girdik. Üçüncü olduk. Çok saçma bir skor. Bir de botlar çok var serverda. Bu serverda elli kere bot demişimdir bu bölümde. Video nasıl kaydediyor bilmiyorum da böyle gelip gidiyor şu an. Şu an ekran gelip gidip duruyor. Dördüncü olduk. Bu demek oluyor ki eğer A F K hedef varsa bıçakla al.
Ha, silahımı değiştiremiyorum ha. Silahımı değiştirmeye çalıştım, değişmedi. Bakın ben şimdi değişti. O kadar lag var ki. Benim yüzümden öldü. Lanet olsun ya. Bu adamı almam lazımdı. Evet. Birini daha aldık, birini daha aldık. Habire zevkli olmuyor böyle olunca da. Seri akmıyor bu bölüm. Aha bir tanesini, lanet olsun dostum. Adama adama bir hasar verememişik deminki adama. Evet, şimdi devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Şu an üçüncüyüz hala. Evet, bir tane A F K var sanırım. Puan kasmak istiyorsanız A F K'ları bıçakla öldürün. Ha, elime silahımı alamıyorum ya. Nasıl öldüremedim ben bu adamı ya? Tam kafasına nişan aldım. yetmiş dört kanlı götürmüşüz. Hala üçüncüyüz. Nereden sıkıyorsun ya? Ya bu olamaz. Tünele bile giremiyoruz arkadaşlar. O kadar lag var ki tünele bile girmiş, girmek imkansız. Bu başlığın adı. Lag'da üçüncü olduk. Lag'da beşinci mi olduk? Bu baş, bu videonun adı ne olacak? Ya bu kadar da olmaz ki ya. Böyle bir oynanış şekli yok.
Ah lanet olsun, böyle bir hiç adamı vuramamışık bile. Vuramamışık bile. Bizim adamımız. Ya kafasına kafasına nişan alıyorum, yine de ölmüyor ya. elli altı kanla götürmüşüm o kadar ateşe rağmen. Şu an üçüncülük devam ediyor. Ve bir dakika on sekiz on yedi saniye var. Oğlum hanginizi vurayım? Hanginizi vurayım? Hanginizi öldüreyim ulan? Biri de arkadan sıkıyor. Biri yandan sıkıyor. Adama seksen yedi F B I Mahon. Prison Break'teki adamın resmini koymuş galiba. O son kırk sekiz saniye. Hiç eğlenceli bir bölüm olmadı. Ama oynamaya çalıştık az çok. Son yirmi saniye ve bölüm... Nasıl öldürdüm ben hemen kardeşim ya? Son sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki. Ya son iki saniyede öldük ya. Ama kırk sekiz kanı götürdüm. Evet arkadaşlar, bu C S G O bölümü de çok laglı ve üçüncü oldum sanırım, bakalım. Evet, üçüncü oldum. Kasa düştü mü düşmedi. Bu bölümümüz bu kadar. Kanalımıza abone olup bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.